İyi.
Ne yapıyorsun?
Manikür pedikür yaptım.
Ne yaptırıyorsun?
Manikür kuturkun mu neydi? Manikür mü neydi?
He?
Manikür kuturkun mu neydi?
Maniküre?
Manikür kuturkun.
Tamam maşallah.
Telefon geldi sayın abi.
Tamam. Güzel yapıyorsun Dino.
Çok güzel yapıyor Dino, hiç incitmedi.
Güzel. Daha o altları da kazıyacak komple jiletle. Ayak altını güzelce kazır böyle jiletle.
İyi yıkarsın ayaklarımı da
Yıkar canım. Öyle şeylik olur mu sana? Maşallah.
Allah esirgesin.
Memnun kaldın mı bizden Aşır abi?
Çok memnun oldum. Çok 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 çok.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Çok çok.
Mehmet'e bir şey diyor mu?
Hı?
Kardeşime bir şey diyor mu?
Şuna mı?
Mehmet'e lan.
Allah selam söyle, işi rast gelsin diyor.